Yorumları şöyle kapatayım. Merhaba öğretmenlerim. Bugün iki tane farklı soru geldi. İkisi de PEGEM yayınlarının Türkiye Geneli denemesinden matematik sayı kavramının nasıl öğretilmesi gerektiği ile ilgili bir soruydu. Sorunun bir tanesine cevap olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sonra da 0'ı almış. Yani 10 rakamın öğretimini sıfırdan önce almış. Başka bir soruda ise yine PEGEM yayınları, yine Türkiye Geneli deneme 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6, 6, 7, 8, 9 sonra 0'ı sonra 10'u almış. Bununla ilgili daha önce okumuş olduğum bir tane makale vardı. Makaleyi zaten grupta paylaşmıştım. Okul öncesi dönem çocuklarında sayı kavramının kazanılması adlı bir makale. Yazarı doçent doktor Yaşar Akdeş Amaz. Kendisi Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi İlköğretim Bölümü Okul Öncesi Anabilim Dalı Başkanı kendisi. Onun makalesinde aynen şu şekilde geçiyor. 0 ve 10 özel sayılar olduğu için bu sayıların öğretimi diğerlerinden sonra olmalıdır. 0 bir kümede hiçbir nesne bulunmadığı zamanlı kullanılan özel bir sayıdır. Çocuklar zamanlarda 0 sayısını anlayamazlar. Bu nedenle 0 sayısı öğretilmeden önce 1'den 10'a kadar sayılar öğretilmelidir. 0 sayısını öğretmeden önce çocuğa kaç tane sorusu sorulmalıdır. Yani makalede şunu diyor. Diyor ki 1'den 10'a kadar öğretelim, sonra 0'ı kabul edelim diyor. Peki bu konuyla ilgili farklı yayınları taradım. Okul öncesi eğitim programımıza baktığımız zaman bilişsel gelişim kazanımlardan 4. kazanıma bakıyoruz. 4. kazanımda demiş ki nesneleri sayar. Kazanımın ismi bu. Nesneleri sayar. Göstergelerine baktığım zaman demiş ki nesneleri sayar. İleriye geriye doğru birer birer ritmik sayar. Belirtilen sayı kadar nesneyi gösterir. Saydığı nesnelerin kaç tane olduğunu söyler. Sıra bildiren sayıyı söyler. 10'a kadar olan sayılar içerisinde bir sayıdan önce ve sonra gelen sayıyı söyler demiş. Sonra ise açıklamalarını vermiş. PEGEM'le ilgili bu kitap ise şu şekilde bir bilgi vermiş. PEGEM'le ilgili kitap, çünkü soruyu soran PEGEM'di zaten. Demiş ki çocuklar rakamlardan önce görsel olarak tanır, daha sonra anlamlamalarını öğrenirler. Bu süreci zorlaştırmak adına sıfır kavramının anlamı zor olduğundan 12 basamaklı sayılar taşlarından dolayı 1'den 9'a kadar olan rakamlar öğrenildikten sonra rakam öğrenilmelidir demiş. Yani PEGEM yani konu anlatım kitabında işte 10 önce öğrenilmeli, 0 veyahut da önce öğrenilmeli diye bir bilgi vermemiş. Şimdi size ÖSYM'nin mantığıyla net bilgi veriyorum. Bakın ÖSYM'nin bizzat makalelerden yer alıyordu. Biz şu an bu olayda şunu görüyoruz. Demek ki makalelerde de yanlışlık olabiliyor. Soru bankalarından da yanlışlık olabiliyor. Bu konuyu araştırdık. Şu an kesin çözümü size söyleyeyim öğretmenlerim. Kesin çözüm şudur. Öğretmenlerim, geçen yıl okul öncesi öğretmen adayları için usta kitap ve öğrenciler için de 3 tane kitap gönderildi. Bu kitapların ismi Okul Öncesi El Ele adında. Okul Öncesi El Ele 1, Okul Öncesi El Ele 2 ve Okul Öncesi El Ele 3 kitabıydı. Üçüncü kitapta ise içindekiler kısmına baktığınızda öğretmenlerim 8 ve 9 rakamını vermiş. 8 ve 9 rakamından sonra 0 rakamını vermiş. 0 rakamından sonra ise 10 rakamına geçmiş. Demek ki Milli Eğitim'in kendi gönderdiği kitap, öğretmenlere gönderdiği kitap ne diyor? 9'u öğret diyor. 9'dan sonra 0'ı öğret diyor. 0'dan sonra 10'u öğret diyor. Buradaki bir bilgi yanlışını da bu şekilde çözmüş olduk. Demek ki bazı makalelerde yanlışlık olabiliyor. Bu makalede hani basit bir insan da değil. Hani kendisi profesör bir insan ama o da yanlışlık yapmış olabiliyor. İşte PEGEM'in soru bankaları Türkiye genel denemelerinde de yanlışlık olabiliyor. Bir tanesini bir şekilde kabul etmiş, bir tanesini bir şekilde kabul etmiş. Ama şimdi kesin çözümü söylüyorum. Kesin çözüm neymiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonra 0 rakamını öğrenecek. Ondan sonra 10 rakamını öğrenecek. Beni dinlediğiniz için hepsize teşekkür ederim. Olayla ilgilendiğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun öğretmenlerim.